Merhaba millet, yeni bir oyunla karşınızdayım. theHunter Call of the Wild. Bu oyunda abi bildiğiniz hayvan avlıyoruz. Yani avcı oluyoruz bir nevi. Ama şunu sizlere söylemek isterim ki bu videoyu abi kesinlikle beğenin ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki sizlere bu tip videolarla devamını getireyim. New Game dedim ve karakterimizi seçiyoruz. İşte erkek veya bayan olarak seçme şansımız var. Tony A, Ton B, Ton C renk tonlarımız var. Burada A'yı seçiyorum abi. Ya da hadi benim tipimde biri olsa ben C mi olurum? C olurdum herhalde abi. Burada da geyiklerin işte böyle bölge şeyleri var. İki tane seçim şansınız var. Start dedim.
Hi, I heard you finally arrived.
Evet abi, bölgeden hemen başlıyoruz. Harita burada birazcık kötü gözükebilir.
Welcome to Central Europe.
Ama daha sonrasında oyunun ne kadar aksiyonu, ne kadar ayrıntılı olabildiğini göreceksiniz.
I'm Connie, the Wildhüter of Hirschfelden, Reserve Warden, that is.
Bizlere tamamen bir av sahnesini gerçekleştiriyor.
I'm here to make sure that your time here will be unforgettable.
Keşke dışarıda hayvanları avlamasalar da bu tip oyunlarla filan avlara gitsek.
Hirschfelden is one of the oldest hunting reserves in Europe, and we host a diverse population of the most popular big game for all hunting tastes.
Daha bence mantıklı olur. Simülatör oyunları daha güzel olur. Bakalım neler söylüyor.
It's also the most beautiful place on Earth.
Belli bir sınır içerisinde bunu yapabiliyoruz. Sınırın dışına çıkamıyoruz. Onu da sizlere belirteyim.
No, I'm not biased at all.
Bölümde. O karşıda merdivenli bir alan var yanlış görmüyorsam.
Go ahead and have a look around.
Aynen.
I can't wait for you to experience all the beauty of Hirschfelden's fields and forests.
Oraya gidebilir miyiz? Deneyelim. Belki gideriz abi. Şimdi
Why don't you see if you can find an animal track nearby?
enter. Locate shot animal harvest. Abi şimdi sağ tarafta gördüğünüz bir navigasyon sistemi var ama orada yeşil yeri gösterten yere kesinlikle gitmeyin. Yani ben daha önce de denedim. Mesela harita şurada sonlanıyor. Şöyle daha uzaktan bakabilirsek. Haritanın mesela av sınır alanı var abi. Bu sınır alanının dışına çıkamıyorsunuz. İlerleyen zamanlarda belki çıkabiliriz. Biz bu sınırın dışına çıkamayacağımız için arka taraftan yani diğer tarafa doğru, hatta şuraya bir ok koyalım abi. O tarafa doğru gidebileceğimizi göstertelim. Tabi haritada onu göremiyoruz ama M'de hani şöyle giderken şu alana gideceğimizi görebiliriz. Envanterlerimizde neler var? Bir de abi bildiğiniz sniper'ımız var. Zaten bu silah olmadan hiçbir işe yaramaz. İki de dürbünümüz var. Dürbün çok amaçlı. Sağ tıkladığım zaman dürbünü açıyor. Orta tekerleğiyle ileri geri yaptığım anda da dürbünü zoom derecesini arttırabiliyoruz. O tepeden büyük ihtimalle her şeyi görebileceğiz. Üçüncü de abi pardon 3'te 3'e basalım. 3'te abi bir çalgı var. Bu çalgı sayesinde hayvanları çağırabiliyoruz. Bunda yanılmıyorsam gelincik çağırıyoruz. Şu dördüncüde de abi geyik çağırıyoruz. Yani bu seslerle ilerleyen mesela geyik sesi hemen tepki verdi. E'ye bas abi, gelincikmiş. Abi bunu bununla çağıracağız. Hemen ilerleyelim yavaştan. O bölgeye gitmeyeceğim. Çünkü bir şey olduğunu zannetmiyorum. Şimdi yerlerde iz arayacağız abi. Avcılıkta. Ama oyun bize Allah'tan o izleri çok güzel göstertiyor.
Bir de hayvanlara koşarak gitmeyin abi. Genellikle bir şey bulduktan sonra koşmamanızı öneririm. Çünkü kaçırıyoruz elimizden. Şu anda göremiyorum. Bunlar şey yapabiliyor. Hayvanı sizlere doğru çekebiliyor. Aha. Ses verdi. Abi daha yukarılarda herhalde. Zaten bu çalıların arasında vurmak var ya, efsane bir olay. Vuramıyorsunuz. Space'de zıplıyor, shift'le koşabiliyor. Tabi haritanın birazcık daha gelişmesi gerekiyor. Daha izini bulamadım yalnız. Bir de diye. Mouse'un orta tekerleğiyle direkt hızlıca değiştirebiliyorsunuz abi. Onu da söyleyeyim. Abi burada yok ya. Nereye gidiyorsunuz <laughs> harita? Haritanın aslında sol taraflarında, şu taraflarında geyikler var. Onu söyleyeyim sizlere. Şu kırmızımsı gibi olan bölgeler, şuralarda geyik çok fazla vardı. Oraya gidebiliriz aslında. Biz tam tersine gidiyoruz. Orada bir hayvanın sesine abi kapıldık. Şu tümsekten sonrasını merak ediyorum. Oh. Evet. Dediğim yer herhalde. Aynen. Hemen bizi zaten geyiklerin olduğu yere yönlendirdi. Daha önceden gösterseydin ya abi dinlemesini. Bu oyun birazcık sizlere şey yapıyor. Yani bir sağa gönderiyor, bir sola gönderiyor. Böyle sizi bir şaşırtıyor. Çünkü çok fazla hayvan var. Ama çok ayrıklar ve göremiyorsunuz çoğunu. Ve bazıları hiç belli olmayan yerlerde çıkıyor.
There should be a track nearby.
Evet, orada bir iz var dedi. İz ilerlemiyor herhalde. Aynen abi. Gübre falan olabilir veya ayak izidir büyük ihtimalle. Bakalım. Aynen abi, ayak izlerini buldum. Tamam, bu oyun işte bakın böyle göstermesi çok iyi oluyor. E'ye bastığım zaman hangi yönde gitmiş olabilir? Yani bu alan içerisinde bir yere gitti diyor. Tabi biz izini arayacağız artık, buradan sonrası bize düşüyor. Yani nereye gitmiş olabilir diye. Abi ben tahmin ediyorum şuradan böyle geçmiştir. Şuralara bir geniş açıdan bir bakalım. Geyiği buluyorsunuz ama silahın böyle vurma olasılığı birazcık yakından vurmamız gerekiyor. Çok uzaktan silahla vuramıyorum. Yalnız geyiğin izi kayboldu ha, burada yok.
Evet, sesleri geliyor. Abi değiştirsene. Şu çiçekleri genellikle yiyorlar. Kırmızımsı gibi olanları. Şimdi burada biraz duracağım. Ve gözleyeceğim. Oyun tamamen abi konsantrasyon ve sabır oyunu diyebilirim sizlere. Abi koşturuyorum ya. Göstertmeyi işteyse yapayım. Avlama sahnesi birazcık beni zorlayacak çünkü geyik izi yok burada. Evet, hala burada bir sesi geliyor. Yalnız dürbün 10 numara zoom yapıyor ya. Gözüken yok. Abi biz şu an hangi bölgedeyiz? Haritada. Tamam, kırmızı bölgeye doğru. Yani şu çevrede vardı zaten. Bir önceki deneme oyunumda görmüştüm. İşte. Tamam abi. İşte izi bulduk. Bakın geyiğin oradaki E'ye tıkladığım için aynı geyiğin izini rastlıyoruz. Farklı geyikler çıkarsa beyaz beyaz gözüküyor yanlarda. Ona dikkat etmenizi öneriyorum. Bakın farklı bir geyiğin izleri şunlar. Beyaz olanlar. Ama ben tabii onu avlamayacağım. Şimdi burada bir dikkat edelim yavaştan. Abi nerede la? Bizim geyik yok oldu. Ya ta oraya mı gitti ya? Vallahi geri dönemem ben. Şu yeni geyiğin izini takip etsem daha mantıklı olacak. Nereden gitmiş? Aa evet, buraya doğru gitmiş bak. Geyik ilerliyor. Oyun var ya, hep sizi böyle yönlendiriyor. Başta diyorum da Allah Allah hiç çıkmıyor abi, sinir oluyorum filan. Burada en az 2-3 tane geyik var ama ha. Fazla geyik var. Evet abi, bu çevrede olabilir. Evet. Evet, yanlış görmedim. Evet, geyiği gördük abi, gördüğünüz gibi. Küçük bir tane ama bu kadar uzaklıktan vuramıyorsunuz gençler. Benim size önerim her zaman için çağırın, yanınızda vurun. Dur lan, ne yapıyorsun? Geyik çalıların arasında kaybolmaya başladı. Göremeyeceğim bir seviyeye geçti.
Hadi be, hadi be. Aa! Ah be, normal yürüdüğüm için kaçtı ya. Vay anasını ya. Hay Allah'ım ya. Çok kötü kaçırdım ya. Bir dakika, orada bir şey daha duruyormuş gibiydi. Ha, kütükmüş. Abi çok kötü kaçırdım ya. Geyik sizi hissedebiliyor, en azından sesten ürküyor. O geyik artık yakalanmaz abi. Şu arkadakini ben bir yapayım. Yerde bile süzülünce sizi fark edebiliyorlar. Olabildiğince geyik sesi çıkarmam lazım. Çiftleşmek için yanıma geliyormuş, ne efsane olur. <laughs> Abi buralarda bir yerlerde olabilir ama hiç dikkat edebileceğim bir ortam değil. Evet. Oo. Bir dakika. Abi geyiğin hası ya. Çok kaliteli bir geyikti. Ama beni gördü. Koşarak yetişebilir miyim? Yetişebilirim abi. Önüne geçeceğim. Bu da çok yakından geliyor ama şu daha açıkta. Açıktaydı. Artık açıkta değil. Ya abi çok zor yapmışlar ya şu kısmını. Yolun yalnız bu karşı tarafına geçmiş. Av bölgesinin dışı mı? Yo, aynı yeriymiş. Sıkıntı yok. Devam edelim. Abi çok akıllı hayvanlar direkt fark ediyorlar. Ufacık bir çıttan kaçıyor. Evet, izleri burada. Gördüm. Da çok uzak abicim orası. Bir de çalıların arasındayken birazcık zor öldürebiliyorsunuz. Yani bulabiliyorsunuz daha doğrusu. Bir tanesine sıkmayı deneyeceğim. Hem de görmüş oluruz hep beraber. Abi şimdi şurada bir yerlerde bir tane olması lazım gibime geliyor. Açıkta bir alan çünkü. <laughs> Maalesef yok. Birazcık ses öttürmem lazım.
Orada diyor ama dur bakalım. Abi yok ya, yemin ediyorum oyun dalga geçiyor bak. Bir kere bir geyik sürüsüyle karşılaşmıştım. Bir önceki böyle deneme oyunumda. 4-5 tanesi aynı anda böyle geziniyordu. O geyik sürüsünden gördüğüm kaliteyi başka hiçbir yerde görmedim. Evet bakın geyiğimin izini buldum. Şurada dışkısı var büyük ihtimalle. Doğru izde ilerlediğimi kanıtı abi. Ya avcılık işi birazcık zor işte, böyle hani takip falan gerektiriyor. Harbiden bak buraya <laughs> şey etmiş ha. Abi şurada çok dikkat etmeliyim. Truck diyor da nerede sesi geliyor? Var ya buralarda bile durabilir. Açık alanları çünkü çok çıkıyorlar. Ama gözünüzden nadiren de olsa kaçabiliyor. Maalesef koşacağım. Oh, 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 oh. Şurada biri var. Ulan çalının arasından benim görmemi nasıl bekliyorsunuz ya? Ve iki tane var. Bir dakika. Onu şöyle yapsak herhalde sıkıntı olmaz. Yokuş aşağı çünkü. Burada bir charger bölgesine denk gelmişim. Evet, geyik izleri iki tane. Hemen şu yerin arkasında gözüküyor. Oha. Çok yakınız. Acayip yakınız. İzlerini de buldum. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Güzel bir alanda olun bana. Ve burada acayip geyik var ha, ben size söyleyeyim mi? Birden fazla geyik var. Biri sola gidiyor, biri sağa gidiyor ama. İkisi <laughs> karma karışık bir yerde. Yalnız ben buradan gideni hayatta bulamam ha. O yüzden şu açıktakine doğru gidiyorum. Şunu yakalamak daha mantıklı. Abi ya sen nasıl bir geyiksin ya? Yerinde durmuyor. Şu bölgeye bir gidelim. Bu neymiş? Bu ne? Oo, burada bir bitki buldum. Aha, geyikler buradan geçmiş. Süper. Geyikler buradan geçmiş. Burada bir kamp alanı var herhalde. Ahşapları kullanarak bir şeyler yapabileceğiz.
Şuraya tuzağı mı kuracağım ki? Bir bakalım ne işe yarıyormuş. Abi burada herhalde bir şeyler kuracağız ama anlamadım. O yaprakları buraya atıp tuzak da kuruyor olabiliriz. Ama daha bunun için zamanımız var. Önce bir av sahnesi gerçekleştirelim. Evet. Dur bakayım. Geyik mi o? Aa, değilmiş ya. Abi oyunda var ya öyle bir sabır gerektiriyor ki. Zaten avcılık işi sabır işi olduğu için. Ben de çok sabırsızım. Buradan yalnız sağlam bir sürü geçmiş ha. Birden fazla. Bakın otlar arasından geçiyor. İlerliyor. Evet, doğru iz üstündeyim. Abi buralarda bir yerlerde olması lazım. Karşı yola mı geçti ki acaba? Şu açık arazi var ya. Orada olabilirler. Nerede o alan? Abi şu alanı göstertiyor. Gidip görmek istiyorum. Ama dikkat ederseniz izler yok oluyor mesela burada. İzimiz yok. Yani burada olup da kaçmış. Aha gördüm. Gördüm. Abi bakın bulduk mesela şimdi. Hemen sniper'ı çekiyorum artık. Vurabilmek için abi sağa tıkladım. Mouse'umun orta tekerleğiyle ilerlettim. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Shift'e basıyorum. Nefes alıyor ya mesela bakın. %100 vurdum. Ama hayvan kaçıyor. Abi yok böyle bir şey. Kafasından da vurduğum halde kaçabiliyor. Bazen ıska diyor. Yani hiç belli olmuyor ne yapacağı. Oraya bir gidelim hemen. Hayvanın kanı manı varsa onu görürüz en kötü ihtimalle. Tabi burası açık bir arazi olduğu için abi bakmaya devam edeceğim. Biri gider biri gelir, hiç belli olmaz. Ya vuruyorsunuz kaçıyor. Hiç böyle yakalayamayacağınız derecelerde olabilenler de var. Ve evet, bizim kaçan sağa doğru kaçtı büyük ihtimalle. Ama dikkatli olacağım. Burada bakın bu hasırların olduğu bölgede çok geyik var. Haberiniz olsun. Abi önce bir dürbünle bir bakalım.
Ben en çok grup halinde gezenleri kovalamayı çok hoşuma gitti. Onlar daha kolay oluyor. Evet, şurada bir sürü var. Buradan gidiyor. Evet abi, buradan geçti. Aa bak, vurulmuş, kan izleri var. Tamam. Yakalayabiliriz artık. Çok güzel. Bir tane vurduk Allah'a şükür. Evet, kan izlerini hala devam ediyorum izlemeye. İleride yığılıp da kalabilir, şey de yapabilir. Yani buradan ilerliyor zaten. Kan izleri bana onu götürür. <laughs> Götü gidecek yani. Abi bir dakika. Dur. Hiç sese mese kanmayın. Hiç sese mese kanmayın abi. Devam edeceğiz. Çünkü burada hayvan. Abi %100 şu çalının arkasında. Ama yaralı olduğu için çok hızlı kaçıyor da olabilir. Belli olmaz. Lütfen açıkta ol. Lütfen açıkta ol. Şu anda görünürde abi resmen gözlerim dürbün oldu var ya bu oyunu oynarken. Birazcık dikkatinizi arttırıyor oyun aslında. Burada yok. Aa işte buldum abi.
There it is, your first Hirschfelden trophy.
İşte buldum.
Go ahead and harvest it.
Vurdum. Evet abi, ilk ödülümüzü aldım. Bir tane geyik avladığımız için oku tam böyle bağırsağından aşağıdan vurmuşum. Sağlam oturtturmuşum. Neyse alalım. Topladık ve 1000 puanımız geldi abi. Bu şekilde avımızı yapıyoruz. Daha ileride gelincikler var, bilmem neler var.
If you want to get your bearings, there are lookout points spread out all over the reserve.
Bayağı çok hayvan var. Ayıyı daha görmedim bu bölüm ama belki ayı da olabilir.
There's no shortage of ways to earn money as a hunter. No shortage of ways to spend it either.
Tamam. Keş, para, para, para. Para, para, para. Evet şimdi abi tekrar ıslıkları çalmaya devam edelim. Ya vurduğunuz geyiğin her türlü peşinden gidin. Arkadaki sesleri falan ilgilendirmesin sizi. Her geyiği de tek tek takip edin derim ben size. Çünkü birini takip ederken ikincisi sizin aniden kafanızı karıştırabiliyor. Bu çok kötü olur. Açık alanda vurmanız daha kolay hayvanları. Evet, biri cevap verdi.
Çok yakın, çok yakın. Çok yakın olması lazım. Şurada bir yerlerde abi. Bu dağ eteğinin büyük ihtimalle arkasında. Ama ben oraya şuradan gideceğim. Çünkü koştuğum için dikkat çekmemem gerekiyor. Ah şu geyik sürüsünü bir size gösterebilsem ya. O çok iyiydi. Aha tavşan. Bakın. O hayvandan sayılmıyor herhalde. <laughs> Kaçtı. Çok iyi. Tavşan herhalde av sezonunda değil. Olmayabilir yani. Artık oyuna abi öyle bir konsantre oldum ki her şeyi görür olmaya başladım. Tabii kaçırdığım da oluyordur. Gelincik sesi de çıkarayım, hiç belli olmaz. Evet, geyiğin izini buldum. Şimdi geyik izi. Yalnız birden fazla gibi mi? Aa, burayı göstertiyor. Dur bir dakika. Abi ses ama oradan geldi. Bu riske girelim mi? Girmeyelim. Sesi olan bir yere gidelim. Evet, burada daha büyük izler var. Ve evet. Geyiğimiz orada duruyor. Evet ama bakın çok uzakta. Çok çok uzakta olduğu için büyük ihtimalle vuramayacağım abi. Şöyle bir bakalım. Evet. Yani dürbün yetişmedi. Birazcık daha yakınlaşmam gerekiyor. Şu ağacın oradan gidersem. Abi çalılar hayvanları çok ürkütüyor. Ulan geyik nerede? Bir gördü. Beni gördü. Şu anda bana bakıyor. Kaçıyor mu yoksa uzaklaşıyor mu? Vuramadım. Kaçarken abi hiç vurma şansınız yok ya. Onu yapmamışlar. Yani giderken mermi sekmiyor. Vurduramıyor. Vurdu mu sol tarafta animal planet hatası veriyor. Yani vurduğunuza dair onu göstertiyor. Yalnız burası gördüğünüz gibi çok açık bir arazi olduğu için buralara çok geliyorlar. Yine de bir bakalım şöyle. Sesi duyan zaten kaçıyor da. Yine de bakıyorum abi, garanti olsun. Şurada bir alan var diyor. Orayı bir gidelim, keşfetmiş olalım. Oralar herhalde böyle gizli ormancılar var. Aralarında işte şey yapıyorlar. Ağaç kesip ormanda. Oo, bu ne la? Bu ne alaka abi? Geyik önümden gidiyor, bana farklı bir yer göstertiyor. Bayılıyorum yemin ediyorum. Geyik aynı arazide döndüp dolandığı için farklı yerler göstertebiliyor. Bunlar charger yerleri gibi ya. Bize herhalde dolduruyor. Build. Aa, bir diş. Ah, ah, buldum buldum buldum. Geliyorum bebeğim. Oyun çok zevkli. Sadece geyik avı için değil, yani bayağı bir vakit harcamak istiyorsanız bu tip oyunlar oynamanızı ben her zaman öneririm. Hani boş vaktiniz çoksa, bu tip oyunlardan hoşlanıyorsanız. Çalının arasında bir hayvanı vurmak kadar zor bir şey yok.
Çünkü çok zor görüyorsunuz. Abi şu arada belki biri olabilir. Bir dürbünle bakayım. Geyikler vallahi çok akıllı ya. Sizi her yerden görebilirler. Hiç belli olmaz. Yere çömeldiğimizde bile görüyorlar. Bu arada sniper'ı çektiğiniz zaman onu belirtmeyi unuttum. Tamam, oraya gidiyoruz. Sniper'ı çektiğiniz anda bakın kalp atış ritminiz var. Shift'e bastığınız anda o birazcık daha durur abi. Sniper'ın yani hareket etmesini shift'le, yani nefesinizi tutarak rahatlatabiliyorsunuz. Allah, geyik kaçtı ya. Vay anasını be, oradaymış. Kaçtı abi ya. Videoda biraz geri sararsanız orada görürsünüz yapraklarının hareket ettiğini. Yani zıplaya zıplaya bildiğin kaçtı ya. Of. Konuşayım derken. <laughs> Olan ne geliyorsa başıma çenemden geliyor. Neyse bir tane yakaladık işte ise göstermiş oldum onu. Abi nereye gidiyor? Ya bir git işini şurayı göstertiyor. Çok güzel bir arazi. Şu anda gözüken yok. İki tane mi geldi, bir tane mi geldi? Gelincik bulamadım ya. Gelincik göstertecektim size aslında. Evet, orada bir şeyler var. Geyiğin sesini bulduk. Bunu sesi yaparak geyiği size çekebiliyorsunuz ama sizi görmemesi gerekiyor. Olabildiğince çalının arasından yaparsanız iyi. Şu arada bir tane olması lazım da çok abi çalı ya. Çalı da ben bulamıyorum. Birazcık zorlanıyorum. Evet, buldum bebeğim. Buldum. Buldum. Aha, fark etti mi? Yok. Yemek yiyor. Çok güzel. Çok güzel abi. Hiç sesini çıkarma. Çok güzel kızım. Çok güzel. Daha küçük bir yetişkin. Çok güzel. Hiç kımıldama güzelim. Hadi.
Abi bakın oradan vurmamamın imkanı yok. Silahın mermisi yetişmiyor. Olabildiğince yakınlaşmanız gerekiyor yani. Silahın mermisi yani mermisinden dolayı sırf. Yoksa daha da yakınlaşmam gerekiyor. En az bir şuraya gelip buradan ateş etmem gerekiyordu. Bunu da göstermiş oldum. İşte ise emin olmuş olduk. Abi evet, eğer video beğenilirse bu av sahnelerine devam ederim. Belki çok heyecanlı oluyor çünkü. Farklı hayvanlar da avlayabiliriz. Sadece geyikleri değil. İleride gelincik melincik de vardı. Onları bulamadık ama bu el ilerleyen zamanda göstertir diye umut ediyorum. Şöyle bir yine bir bakayım. Buralar hızlıca gitmiş olabilir. Ama çalıların dediğim gibi arasından abi görmesi çok zor oluyor. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bu yararlı olmuştur umarım sizlere hani gösterdiklerim. Başka videolarla yine karşınızda olacağım.